Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
UEFA Avrupa Ligi G grubu mücadelelerinde Slavia Prag ile Roma karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Slavia Prag, deplasman ekibi Roma'yı ağırlıyor. Ev sahibi Slavia Prag oynadığı üç maçtan altı puan çıkardı ve çok rahat bir şekilde gruptan çıkacak gibi görünüyor. Deplasman ekibi Roma ise oynadığı tüm maçları kazandı ve bu maçı da kazanıp liderliğini garantilemek istiyor. Açıkçası göründüğü kadar kolay bir maç olmayacak. Ev sahibi Slavia Prag, en azından bir puan çıkarabilir bana kalırsa bu mücadeleden, tahmin Ç Ş on oran bir nokta otuz altı.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.